Merhaba arkadaşlar. Bugün Kara Şimşek gri motorlu sil makinemizi tanıtacağız. E, siyah motorlu yapıyordum. Artık gri motorlu yapacağım. E, bu makinemizde de e, bu şekilde sehpalı e, açma kapama düğmemiz burada. Startımız burası. Motor, e, titreşim motorunun hız devri burada, kontrolü burada. E, şu şekilde. E, makine e, Kara Şimşek kendisi zaten Kara Şimşek makine. Önce makine dediğimiz makine. E, şa, dişli, e, dişli sistem. E, yüz wattlık bir motor var üzerinde. Diğer se-, e, siyahlar ise altmış ile seksen watt arasında oluyor diğer siyahlar. E, bu yüz watt e, motor. E, bir box'ta sarsanız kolay kolay ısınmayacak bir motor. Büyük bir motor çünkü. E, makine e, iyi bir ustanın elinde, e, iyi bir usta yaparsa çok güzel bir makine. Kayda değer bir makine. Kim yaparsa yapsın yani. Makine gerçekten güzel bir makine. Kendisi güzel bir makine. E, şöyle gösterelim. E, bobin, e, bobinli sistem yine e, şeyde makaron tutmada bobinli sistem şu şekilde. E, makine yirmi dört volt üzerine kurulu. E, yirmi dört volt ile çalışmakta. E, adaptörü altında, kartı altında. Bobinimiz, bobin dediğimiz olay bu. Bas çek şeklinde yine standart. E, şurada titreşim motorumuz. Şu şekilde atışını da görün. E, şimdi bir iki de sarım yapalım. Ben sardım zaten orada. E, tütünümüz Instruct Blue. E, makaronumuz isimsiz makaron. E, şöyle bir iki tane de saralım. Makaronlar çok iyi değil gerçi de. Tütün de biraz hafif kuru. İyicene kuru tütün. E, şöyle bir iki de sarım yapayım. E, siz de görün. Şöyle. E, titreşim motorunu çok fazla açmaya gerek kalmıyor. Bunların hazneleri zaten biraz büyük. Şu şekilde bir iki tane sarım yapayım. Kuru olduğu için. Makaronlarım da gidik. Bunlar adi makaron. Dökme makaron dediğimiz, tabir ettiğimiz makaronlar. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır basar. Tabi biraz da e, kaliteli makaron kullanırsanız daha iyi olur. Biz denemek için, test için alıyoruz bu makaronları. Ucuz diye. Çünkü her makinede bir box, e, bir karton sarıyoruz. Zaten kalitesiz olduğu belli yani. Şuralarından falan büzük makaron. Kağıdı falan ince.
Şöyle hatta şu şeylerden, yırtılmışlardan açayım da. Yırtılmış olmasına rağmen bakın. Şu ağzı yırtılanlardan açayım da diğerlerini dağıtıyoruz arkadaşlara falan. Şöyle bakın. Şeyde pamuğuna kadar gördüğünüz gibi makine basıyor. Diğerlerini yırtmayacağım arkadaşlar, gerek yok. Şöyle toparlayayım da uçlarını göstereyim. Şu ayrım onun eskiden kalmış. Şöyle. Şuna da bir önceki sardık tabii. Yani arkadaşlar şeyi fazla uzatmaya gerek yok. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Kara Şimşek'i zaten biraz araştırırsanız e, iyi de yapılmışsa kayda değer bir makine. Süper bir makine. Yani alabileceğiniz en iyi makinelerden bir tanesi. Öyle diyelim. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı olsun.